Şöyle bir söylenti var. Kendi aralarında insanların işte Sayın Yemenici oturur oturmaz hemen ilk bir haftada on günde her şeyi değiştirecek, değiştirebilir, kendi ekibini kurabilir. İşte onun akabinde belediye e, işte şeyi almadan, daha anahtarları teslim almadan e, belediye bütçesi ne kadar borcu olduğunu merak ediyor insanların. Ne kadar alacağı olduğunu da merak ediyor. Bununla ilgili tasarrufunuz yani e, başlangıç nasıl olur?
Evet, başlangıç bugün gördünüz. Büyük bir nezaketle başladı meclisimiz. Aynı şekilde devam edecek. Hizmet anlayışımız da o şekilde olacak. Hep şunu söyledik, insanlarla uğraşmaya gelmiyoruz dedik ama şu bir gerçek, bunu seçim sürecinde hiç kullanmadım, gene kullanmayacağım ama belediyemizin ciddi bir borcu olduğu aşikar. Özellikle sıcak piyasa borcu var. Onu da bir an evvel çözmek istiyorum. Hep dedim ki kasadan başlayacağız dedim. Tabii temel belediyecilik hizmetleri etkin bir şekilde devam edecek. Özellikle yaza giriyoruz. <clears throat> Ramazanımız Temmuz'a geliyor. İşte festival yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Yapmak istiyoruz özellikle. Plajların temizliğinden tutun da yaza hazırlıklı bir şekilde girmek istiyoruz.
Ramazan şenliği diye bir şeyiniz var.
Evet, öyle de başlayabiliriz. Tabii daha ilk yılımız, yapalım mı yapmayalım mı onu bir karar vereceğiz hep beraber. Çünkü parayı çok sıkı kullanmamız lazım. Ciddi bir tasarrufa gitmemiz lazım. Bu noktada bazı girişimlerimiz olacak Ankara boyutunda. Onu bir an evvel çözmek istiyoruz. Bazı problemler var. Onları bir an evvel çözmek istiyoruz. Şahıslarla olan belediyenin problemleri, sorunları var. Ben vatandaşla belediye karşı karşıya hiçbir zaman gelsin istemiyorum. Ben muhakkak hukuk önünde bazen belki gelinebilir ama e, bu noktada şunu söyleyeyim. E, biraz önce ilk sorduğunuz soruda işte yer değişiklikleriydi vesaireydi vesaireydi. Çalışan hiçbir insanla bizim uğraşmamız söz konusu olamaz. E, göreceksiniz. Yapacak mıyız? Ne zaman yapacağız? Yapmamız gereken bir şey varsa yapacağız tabii ki. Onda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama bu e, işte bütün dengeleri alt üst edecek şekilde olmayacak. Buna emin olabilirsiniz yani.
Peki bu e, İçişleri Bakanlığı'ndan veya herhangi bir yerden tarafsız bir müfettiş gelip denetlesin, işte ben öyle teslim alayım, elimde ne var ne yok gibisine. Var mı öyle bir niyetiniz?
Şimdi onu daha değerlendirmedim. Değerlendirebilirim. Yalnız şöyle bir şey var. Yeni mevzuata göre zaten senden önce atılmış imzalar seni bağlamıyor ve gerek o dönemde görev yapmış ilgili birim müdürlerinden ve belediye başkanından tanzim yoluna gidiliyor. Onun için e, o noktada rahatız. Tabii bir Sayıştay denetimi e, olmamış. Onunla ilgili belki bir şey olabilir. E, gelmemiş Sayıştay denetimi. O olabilir. Bir değerlendireceğiz onu. E, onu da zaman gösterecek.
Sayın Başkanım, bu hizmet alım modeliyle, metoduyla seksene yakın insanlar var burada çalışan.
Teşekkürler.
Bunların ciddi bir kısmı, ciddi bir kısmı, ciddi bir kısmı derken bir kısmı hatta C H P'nin sandık kurullarına da görev almış. Şimdi bu dışarıdan hizmet alımıyla olan seksen küsür kişiyle ilgili kendi ekibinizde kurma adına bir tasarrufunuz olacak mı?
Onu zaman gösterecek. Bakacağız. Biz e, Adama iş aramak istemiyoruz. İşe adam arayalım istiyoruz. Yani şimdi burada çok iyi biliyorum ki bankamatik memurluğu yapanlar, işçiliği yapanlar var. Ben bankamatik şeklinde çalışanlar. Onu da bir değerlendireceğiz hep beraber. Onu da göreceğiz inşallah.
Sayın, Sayın Başkan,
Tabii ki kendi ekibimizi kurmak en doğal da hakkımız yani. Bunu kimse yadırgayamaz.
Sayın Başkan aynı
Peki bir de bir de son bir şey daha söyleyeyim. Onu biz kullanacağız görüntüyü. Şimdi Sayın Başkanım bu şeyde e, itirazlar var seçime. Okan e, Yan, M H P'den Okan Yanmaz'ın itirazı var. Akçakoca kabul etmemiş, Düzce'de kabul etmemiş. Muhtemelen Yüksek Seçim Kurulu'na kadar e, bunlar taşıyacaklar. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
O konuda biz taraf değiliz.
Yani böyle,
Biz çok rahatız. Sandıkları isterlerse tekrar sayabilir e, ilçe seçim kurulu. Ben orada oylarımın e, artarak çıkacağına eminim ama e, yargı ne karar verdiyse o iş bitmiştir artık. Yani mazbatamızı aldık, göreve başladık. O bizim e, çok ilgilendiğimiz bir konu değil. O kim itiraz ettiyse onu bağlıyor.
yargı yargı bizi e, şey yaptı.
yani siz e, e, kendi Cüneyt diye bir belediye başkanı olarak e, açılmasını yani yana mısınız?
Açılabilir. Biz söyledik zaten yani bunu hiçbir sıkıntı yok ama bu şimdi şunu bilmek lazım. Yani sandık kurullarına nerede itiraz edilir? Sandıkta ne zaman itiraz edilir? Ne, ne gibi konularda itiraz edilir? Bunu sandığın başında yapmanız lazım. E, o itirazı da siz detaylı incelediniz mi bilmiyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Yani orada C H P'li üyeler itiraz etmiyor. E, imzaları var.
Kendileri zaten imzalamışlar.
Yani o bizi bağlayan bir konu değil.
Ben
İlçe Seçim Kurulu kararı vermiştir. İl Seçim Kurulu da kararı vermiştir. O bizi bağlayan boyutu değil yani. Biz dikkat ederseniz hiç açıklama da yapmadık onunla ilgili. Çünkü bizi ilgilendiren bir konu değil.
Evet başkanım. Bir, e,